Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir fincanımıza böyle çiçekler açtı. E, gönlümüzde de hakkımızda da hep böyle çiçekler açsın arkadaşlarım. Niyetinize kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve tabii ki e, sevgili dostlar, Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp özel fal bakımı için randevu alabilirsiniz. E, hiç vakit kaybetmeden bakalım yaşayacaklarınızda neler çıkacak. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım niyetinize açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi burada e, şurayı görüyorsunuz herhalde. Burada ruhsal bir çöküş yaşarken duygusal hayatınızda tam da bu noktada e, büyük bir kısmetin sizi bulacağı anlamını taşıyor. Yani bir taraftan duygusal ve ruhsal bir çöküş içindesiniz. Ama bunları çekebiliyorsanız, o güç sizde varsa duygusal hayatınızda büyük bir kısmetin sizi beklediğini söylüyor. Aslında e, siz çok fazla e, seyahat etmeyi seven birisi değilsiniz. Fakat bazen canınız o kadar çok gezmek, o kadar çok dışarı çıkmak, gönlünüzü hoş etmek istiyor ki. Yani sanki o evden çıktıktan sonra bütün sıkıntılarınız o evin içinde kalacakmış gibi. Dışarıda kendinizi daha özgür hissediyorsunuz ve dışarıda kendinizi bulduğunuzu biliyorsunuz. Ve bu yüzden de bu hafta, e, şu önümüzdeki hafta sonuna kadar sürekli dışarılarda bir yerlerdesiniz. Maşallah diyelim. Allah sağlık versin. Hep gezin. Şimdi telvileriniz büyük bir müjde ve sevinçle beraber e, size bir haber geleceğini söylüyor arkadaşlar. E, çok yakında elinize e, hatırı sayılır miktarda bir para geçecek. Ya da bunun e, vesilesi bu vesile olacak, bir mal mülk sahibi olmanızı işaret ediyor. E, tabii ki bu para ile e, çevrenizdekilere de yardım edecek misiniz? Edeceksiniz. Ama en çok sevdiklerinize. Yani her önüne gelene değil, en çok sevdiklerinize. Şimdi yakın çevrenizde, bakın burası çok önemli. Beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çocuk sahibi olmaya çalışan bir çiftin bir isteği var. Yani hayırlı bir evlat sahibi olmak istiyorlar. Fakat kadından mıdır, erkekten midir bilemiyorum ama bir tedavi sürecine girmişler fakat olmamış. Fakat ikisinden birisinde bir ameliyat problemi olacak arkadaşlar. Ameliyatlık bir durumları, çok küçük bir çok küçük bir operasyon olacak. Bence ondan sonra her şey daha güzel olacak. Olması gerekiyor. Belki hani bugüne kadar çok denediniz, olmadı. E, belki bunun olması gerekiyordu. Belki de zaman, doğru zaman şimdiki zamandır arkadaşlar. E, ve hayırlı bir evlat inşallah Allah nasip eder.
Şimdi burada sizin bulunduğunuz şehir değil de sanki böyle şehir dışarı gibi görüküyor. Şehir dışından bir tanıdığınız bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Sanki bu telefon görüşmesinden sonra yanınızda kocaman bir güneş sembolü var. Yani e, hayatınızda bu sizin e, manevi olarak çok dokunan birisi. Sizin sıkıntılı anlarınızda özellikle hissedip sizi arayan, soran, sizi yalnız bırakmayan birisi. Ve bu kişiyle farklı şehirler yalnız arkadaşlar. Aynı şehirde değilsiniz, farklı şehirlerdesiniz. Ve bu kişiyle e, bir görüşme olacak gibi benziyor. Ben sizin bu aralar e, evet çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum. E, çünkü sizi sevip sayan çok kişi var. Her zor anınızda yanında olmaktan zevk alan ve bundan hiç vazgeçmeyen insanlar var. Yani moraliniz bozuk olduğu anda bile başınızın sıkıştığını düşünerek hemen seferber olan insanlar var ve iyi ki de varlar. Yani onlar sayesinde e, biz hala dostluğa inanıyoruz arkadaşlarım. Sevgiye, arkadaşlığa inanıyoruz. Kahveler yapıldı mı? Bakın ben e, yaptım. E, içiyorum. Siz de için arkadaşlarım. Keyiflenelim. Güzel sohbetlerle, muhabbetlerle devam edelim falımıza. Yani şurasını göstermek istiyorum. Bakın şuradan şuraya kadar gördünüz değil mi? Karma karışık. Bir o kadar da e, hayalinizin yüksek olacağını. Şu anda kurduğunuz hayal size imkansız gibi görükse de belki çok yükseklerde bir hayal. Ama e, hayal kurmak güzeldir. Hele ki onların gerçekleştiğini bildikten sonra. Bence her şey daha güzel olacak. E, ben şimdi burada e, açık açık söylemek gerekirse bir tabut gördüm arkadaşlar. E, şimdi bu tabut tabii ki e, bunu birçok yorumcu kötü yorar. Tabuk, tabut evet kötülüktür, hani ölümdür vesaire. Şimdi ağzıma da almak istemiyorum böyle kötü şeyleri. E, ben bunun içindeki insanın çok güzel bir haber alacağını söylüyorum arkadaşlar. İçinin ben bu tabutun içinin dolu olduğunu düşünüyorum. E, ve sevindirici bir haber alacağını, özellikle duygu, his, ikili ilişkilerle alakalı olduğunu düşünüyorum ve bu bir kadın. Yani e, tabut hani aksine ben iyiye yormak istiyorum. Bu benim kendi yorumumdur tabii ki. Herkesin yorumu farklıdır. Ama ben çok güzel gördüm. E, bu tabutun illa burada oluşu arka arkaya insan ölecek anlamında taşımıyor ki Allah korusun. E, Allah hepimizi kazalardan, belalardan korusun. Şimdi burada bir zeytin ağacı ama sanki zeytin ağacının üstünde zeytin yok. Sadece kupkuru böyle ağacı kalmış. Hani siz bazı şeyleri toplamak istiyorsunuz ama bir şey kalmamış ki. Neyini toplayacaksınız? Eliniz boş dönüyorsunuz. Ve eliniz boş döndüğü için de e, size aileden sizi çok farklı bir yerde tutan, aslında herkes eşit olarak hakkını alacak ama siz e, ya annenizin ya babanızın hakkını da alacaksınız.
Yani bu da annenizin babanızın tabii ki kararına kalmış bir şey. Şimdi herkes eşit alırken siz de hepiniz eşit alacaksınız ama siz e, anne babadan kaynaklı bir hak daha fazla alacaksınız. Belki sizin eviniz yoktur. E, yani buna bağlı olarak belki size maddi olarak destekte bulunacaklardır. Şu anda tek düşündükleri e, sizin birazcık rahata kavuşmanız. Ki ne mutlu. Eğer böyle yapabiliyorlarsa ve hiçbir kardeş de buna e, sorun çıkartmıyorsa bence çok güzel bir şey. Hem aile bağlarınız açısından baktığımda da kuvvetli bir şey arkadaşlarım. Burada yanan bir ateş tam da bu çukurun yanında. Ve bu çukurun yanında adında ya da soyadında N harfi, Niğde'nin N'si olan arkadaşlarım. Aslında bu bir alarmdır. Ve aynı zamanda tabii ki bir uyarıdır ateş. Yapılan ya da e, gidecek olduğunuz yolun hatalı olduğunu gösteriyor. E, eğer bu yola yanınızdaki kişiyle devam ederseniz eşiniz ya da anneniz, babanız, kardeşleriniz dışında. Yani güvenmediğiniz kişilerle bu yola çıkarsanız yolda kalacağınızı söylüyor. Aslında bir ikazdır size. Yani o da işte yola kiminle çıkacağınıza bağlı. İki defa düşünmeniz gerekiyor. Yani söylenebilecek bir şey yok. <clears throat> Beklediğiniz e, yanlış ya da aldığınız yanlış bir haber sonrası e, beklediğiniz bir haber var. E, ben bu beklenilen haberin e, doğru bir şekilde geleceğini söyleyebilirim. Yani sizi kandırmak için, oyalamak için e, insanlar farklı şeyler uydurmayacaklar. E, siz bir yalan haber almışsınız. Gerçek dışı bir haber almışsınız. E, fakat bununla alakalı e, ben sizin e, gelecek olan, bu üst üste gelecek olan haberin doğru haber olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Bununla alakalı e, güzel bir içinizi rahatlatacak bir haber var yolda. Şimdi burada <clears throat> bir bohça yapılmış ama sanki bu bohça açılıp açılıp kapanıyor. Yani bir açılıyor bir kapanıyor. Bir açılıyor bir kapanıyor. Demek ki nişanlanmaya ya da sözlenmeye karar veren çiftler arasında e, bu bohçalar tam hazırlandıktan sonra bir gümbürtü kopacak. Bu bohçalar açılacak, vazgeçilecek. Kısa zaman sonra tekrar oturulup uzlaşılacak. Ondan sonra tekrar bu bohçalar kapanacak. E, yani bu nişan seleleri, işte söz seleleri gibi bunlarda ufak tefek tartışmalar sizleri bekliyor diyebilirim. Yani tartışmalar zaten bu, bu, bu ara gündem oluyor arkadaşlar. Çok fazla tartışma yaşanıyor. Yanlış anlaşılmalar zaten e, çok müsaitiz. Ama burada bebekte olan bebek e, kundaklanmış bir şekilde çıktı. Tüm dileklerinize zamanı geldiğinizde kavuşacağınızı, ne ondan önce ne ondan sonra zamanında kavuşacağınızı söylüyor arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
<clears throat> Şu da tabağımız, şöyle gösterelim. Şimdi bu tabağımıza gelince vallahi tabağınızda bir dört sayısı. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın dört sayısı ve yanında bir sayısı. Şöyle göstereyim. dört ve bir sayısı tam net çıkmış çünkü. dört ve bir, yani hanenin içinde dört vakte kadar gelecek olan bir haber sonrası sıkıntılarınızın aşağıya düştüğünü görüyorum. dört gün, dört hafta ama dört ay değil. dört ay çok uzun bir süre. Belki dört saattir. Bu falımı izledikten hemen sonradır arkadaşlarım. Ee, Allah biliyor ya, herkese karşı iyi niyetinizi koruyorsunuz. Bunu kaybetmemeye çalışıyorsunuz. Ama insanların çift yüzünü gördükten sonra e, Allah Allah diyorsunuz. Yani inanmak istemiyorsunuz aslında ama insanlar sizi o kadar fazla her gün şaşırtıyorlar ki aslında onlara karşı da e, değişken bir ruh hali içine girmiyor değilsiniz. Yani yapacağınız tek şey, bu hayat bizim hayatımız. Biz hepimiz birer bireyiz. Kimsenin kimseden bir fazlası yok. Hepimiz eşitiz. Sadece istediğiniz gibi canınız ne istiyorsa onu yapın. Bu şekilde yaşayın. Yani o üzülecekmiş, bu üzülecekmiş diye de hayatınızı devam ettirmeyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.